Çıkaranlar mı? Kavgacı insanlık mı? Eğer oraya giderlerse gene aynı şey devam ediyor olacak. O zaman gerçekten değişim nedir? Yıllarca kurumsal şirketler çalıştım. Ve sonunda bırakma kararı aldım. Ve bir gün C N N'de bir röportaj yapılıyordu. Evet efendim, nasıl değiştiniz dediler. Dedim ki ne demek değişmek, anlamadım. E, kurumsal hayata baktınız ya, şimdi kendi şirketinizi kurdunuz. Eğer değişim bu kadar kolay olsaydı o zaman herkes bırakırdı ve değişirdi. Öyle bir şey imkan yok. Şimdi bir şey daha var. Gerçekten değişimin önündeki en önemli engel nedir acaba? Neden insanlar değişmiyorlar her türlü şeye rağmen? Çünkü enteresan bir şey var. Değişmeyi engelleyen şey dış dünya değil, ortam değil, çevre değil. Eğer çevreye göre, ortamlara göre veyahut da bazı şartlara göre değişiyorsanız o değişim değildir ki. O adaptasyon yeteneğinizdir. Evrim teorisidir. Şartlar sizi o hale getirmiş olabilir ve siz bir şekilde hayatta kalmak için adapte olmaya başlamış olabilirsiniz. Hatta bazı prezentasyonlar vardır. Daha çok şirketlerde. Değişmeyen tek şey değişimdir. Bir dinozor resmi. Görüyor musunuz artık dinozor var mı etrafta? Bunlar çok saçma şeydir. Dinozoru görmüyorum ama kertenkeleyi görüyorum. Yani değiştim. Ne oldu? Kertenkele mi oldum yani? Demek ki değişim başka bir şey olması gerekir. O zaman bir şeyi fark etmem lazım. Gerçekten değişimi insanlar neden istemiyorlar? Çünkü değişim rutinden çıkmak demek. Alışkanlıkların dışına çıkmak demek. Peki dünyadaki hiç